Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni atabilirsiniz. Merhaba değerli Leyla ile Mecnun severler. Beklenen Leyla ile Mecnun fragmanı sonunda geldi. Şimdi fragmanda neler gördüğümüzü bir bir inceleyelim. Karşımıza çıkan ilk karede Mecnun hastanede bilinci kapalı bir şekilde yatıyor. Doktorun İskender abiye Mecnun ne zamandır bu halde sorusu üzerine Mecnun'un 8 yıldır uykuda olduğunu öğreniyoruz. Sonraki bir sahnede dedenin Mecnun'u bulduğunu ve nihayet seni buldum dediğini görüyoruz. Dizi bittikten sonra Erdal Bakkal bildiğiniz üzere çok kötü bir vaziyetteydi. Dizi ekibi de bu durumu dizide kullanmak istemişler ve yine gördüğümüz bir sahnede Mecnun mahalle darmadağın olmuş. Demek ki bakkal hakikaten mahallenin kalbiymiş. Koca Erdal abinin geldiği hale bak diyor. Ve ardından Erdal Bakkal'ı sefil bir halde çöp toplarken görüyoruz. Bu sahneden 105. bölümün senaryosunun Ben de Özledim'de geçen senaryo ile aynı olmadığı kanısına vardım. Çünkü Ben de Özledim dizisinde bir sahnede dizinin senaristi Burak Aksak, Erdal Bakkal kişilik bölünmesi geçiriyor ve bir sürü Erdal Bakkal düşünün diyordu. Anlaşılan o ki Burak Aksak 105. bölümü sıfırdan tekrar yazmış. Gördüğümüz bir diğer sahnede ise Hırsız Yavuz karakterini oynayan Osman Sonant'ı her zamanki kıyafetiyle değil de otel şapkalı bir iş adamı şeklinde görüyoruz. Sahnede Osman Sonant, madem Erdal Bakkal boş, orayı yıkalım ve yerine güzel bir bina dikelim diyor. Bu sahne muhtemelen bir yerlere göndermedir diye düşünüyorum. Bildiğiniz üzere Leyla ile Mecnun göndermelerle dolu bir dizi. Sonraki bir sahnede dizide yeni Leyla karakterine hayat verecek olan Deniz Işın'ı Araf gibi beyaz bir alanda Mecnun ile beraber görüyoruz. Yeni Leyla Mecnun'a sen tam olarak neyden kaçıyorsun ya diyor. Mecnun da aşk olsun ya, aşk olsun ya diyor. Ve biraz ileriki sahnelerde Mecnun Leyla'ya ben şu an gidiyorum, mahalledeki herkesi bir araya topluyorum ve benim adım eğer Mecnun Çınar'sa ben bu oyunu kurarım diyerek Araf gibi olan yerin kapısından çıkıyor. Ancak tekrar bir diğer taraftan geri geliyor. Anlaşılan o ki bu bölümde Mecnun'un mahalleyi tekrardan bir araya getirmek için Araf'tan çıkmaya çalışmasını göreceğiz. Mecnun'un meşhur ben bu oyunu bozarım repliğini ben bu oyunu kurarım şeklinde söylemesi de efsane olmuş. Dizinin ekibinin tekrar toplanışı, dizinin yıllar sonra dönüşü açısından fragmandaki konu ve bu söz çok daha yerinde olmuş. Fragmanın sonunda ise İsmail abiyi elinde arp ile bir deniz kızı şeklinde görüyoruz. Bir huzur rahat vermediniz insana, buraya da mı geldiniz ya, bir yürü git, müsüler suratlı diyor. Bu sahneden Leyla ile Mecnun tarzı küfür duymamız, dizinin sansürsüz yayınlanabilecek bir platformda olacağı için normal küfürlere döneceği algısını kırmış oluyor. Dizi bu fragmandan gördüğümüz kadarıyla kendini bozmadan efsane bir şekilde dönüş yapıyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de bir Leyla ile Mecnun sever olarak fragmandan gördüklerimi incelemeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.